1.16 güncellemesi yarın geliyor. 2 Mart'ta geliyor olacak. Yavaş Mia, yavaş. Size birilerini göstereyim. Birileri geldi yanımıza. Merhaba de. Merhaba de. Şş. Merhaba de, merhaba. Şu tarafa bak. Mia. Heh, Mia. Kızım. Hı. Sen yayına mı geldin? Yayına mı geldin sen? Muah. Öpücük ver. Öp. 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 Bir kere daha öp, bırakacağım. Öp. Pişt, öp. Öp bakayım. Kaldır kafayı. Kaldır. Kaldır. Aferin sana. Hadi git. Sözde dinliyor. Sözde dinliyor kendileri. Ama ekranımın önünden çekilirsen sevinirim. Senin yani götünü görmek istemiyorum şu anda. Çekil oradan. Heh. Tamam. Aferin. Aferin. Tamam, aşağı atla oradan da. Sana bir şeyler atmak lazım ya. Sen burada bu masanın üstünde çok rahatsız etti şu an. Heh. Tamam, gitti. Git orada. Orada takıl. Onları çok devirmezsen. Şimdi 1.16 diyorduk. Diyorduk ki 1.16. Neler varmış bu 1.16 güncellemesinin içerisinde? Ben de sizle beraber şimdi öğreneceğim. Bir kere Güneş Baki, eyvallah. Bir defa harita dengeleri değişecek. Bazı haritaların bazı yerlerinde değişiklikler söz konusu. Onun dışında sıralamalı savaşlar geliyor tekrardan. Ne varmış? Özet olarak 114 SP2 ve bir sürü şahane ödül için yarışa katılın diyor. Bunun dışında da savaş kartı sezon 7 geliyor. Savaş kartının da herhalde değişen özellikleri var. Bunun da bir videosu var. Ne zaman olacak bu? 2 Mart saat 3.30 ile 9.30 arasında serverlar kapalı olacak. Yani bugünün 1 Mart saat 10.30 olduğunu düşünürsek bu gece 3.30'da serverlar kapanacak. Ta ki sabah 9.30'a kadar. Tabii bu bu bizim saatlerimize göre değil, değil mi? Bu şeye göre, Greenwich saatine göre. Bizim saatlerimizde herhalde bu artı 3 saat eklersek 6.30 ile 12.30 arası olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu zamana kadar hep böyle olmuştu çünkü. Biz buna 3 saat ekleyeceğiz. Artı 3 ekleyeceğiz.
Yanılıyorsam beni düzeltirsiniz. Şimdi gelelim detaylarına. Neler varmış? Bir defa harita denge iyileştirmeleri. Şöyle bir detaylarına bir girelim. Ne var? Siegfried hattında demiş ki altta bulunan ekip için üstteki ekibin konumundaymış gibi sahayı ve kasabadaki geçidi kontrol etmeni sağlayan koruganlı bir konum eklendi diyor. Yani şuraya bir tane korugan eklemişler bu bölgeye. Bakın normalde böyle açık bir alandı. Hop! Buraya bir ağaç ve bir de korugan eklemişler. Buraya yatma pozisyonu oluşturmuşlar. Bunun dışında yine aşağı tarafta şuradan çıkıyorduk, buralardan geçiyorduk falan. Buraya da bir şuraya ev koymuşlar. Orada önceden böyle bir moloz yığını vardı. Aşağıya bir duvar eklemişler ve ne oluyor? Heh. Şu taraftaki geçiş böyle biraz genişlemiş ve şu duvarların şeyi yükselmiş, yükseltisi yükselmiş. Şöyle baktığınızda fıt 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 fıt. Buralar birazcık buradaki oynanışı değiştirecek tabii ki. Buranın savunma yapılmasını biraz daha kolaylaştıracak gibi duruyor. Evet, az önce gördüğümüz yer burası önceden böyleydi. Şuranın artık çok daha rahat geçilebileceği bir yol olacak. Ama burayı rahat geçtikten sonra buradan sonrası daha zor olacak. Devam ediyoruz. Şehrin içinde burada saçma bir değişiklik yapmışlar. Burada böyle molozlar vardı. Şurada ağaç falan vardı. Buradaki ağacı kaldırmışlar. Şuradaki molozları da bir temizlemişler. Şurayı bir açmışlar yani. Buralar biraz daha sıkışık, dardı. Molozları kullanıyorduk ama buralar biraz daha böyle karşı taraftan atak yapmaya müsait olmuş. Sonracığıma şurada bir tane ağaç vardı. Şu ağaç. Bu ağacı böyle deviriyordunuz. Şu aradan spot yemeden şu araya karşıya takır takır atışlar yapılıyordu. Bunu birazcık engellemek için bu ağacı kaldırmışlar. Sonra ne demişler? Şurada bir değişiklik var haritada. Haritanın spawn noktaları değişmiş. Önceden bir ekip burada, bir ekip burada doğuyordu. Saldırı savunma maçında. Diğer ekip, saldıran ekip de burada doğuyordu. Savunan ekip sağlı solluydu. Şimdi savunan ekip daha geriye çekilmiş ve tek parça şeklinde hepsi buradan doğacaklarken saldıran ekip biraz daha ortaya ve şehrin içine yaklaştırılmış. Yani bu ne demek? Şuradaki arkadaşlar daha pozisyon alana kadar saldıran ekip ciddi bir şekilde şehrin içine bile girmiş olabilecek. Bazı tanklar özellikle. Buralar birazcık çarşıyı karıştırır. Eski durum böyleyken savunan taraf çok avantajlıyken şimdi biraz daha işler dengelenmiş gibi duruyor.
Siegfried hattı için değişiklikler buydu. Erlenberg'de de bir değişiklik söz konusu. Şu orta bölgede sağ tarafta kalan evlerin orayı değiştirmişler. Burayı da biraz daha açmışlar. Burası çok sıkışık kalıyordu. Sadece buradan bir tank geçişine izin verecek kadar yol vardı şurada. Bunu açmışlar, yıkmışlar burayı. Buralar biraz ferahlamış. Şu karşı tarafta bir ufak değişiklikler var. Yani burası biraz açar mı burayı bilmiyorum. Aslında burayı biraz daha tehlikeli hale getirir bu değişiklik. Burada böyle çok şuralardan atış gelmeye başlar. Burada en azından kıçımızı başımızı koruyorduk. Bunu koruyamayacağız gibi duruyor. Burada neler olmuş? Şu ortaya bir tane büyük ev gelmiş. Ne işimize yarayacak bilmiyorum. Demiş ki nehri geçenleri uzak mesafeden atışları en aza indirecek şekilde değiştirildi demiş. Hayırlısı. Göreceğiz. Aynen müteahhitler Erlenberg'e girmişler. Erlenberg'e. Şimdi eskiden Cap burada ortadayken şurada böyle bunlar vardı. Ne oldu? Burada bunu kaldırmış şuradaki zımbırtıyı. Şuraya birazcık molozlar farklı bir şekilde dizilmiş. Yani çok değişiklik yaratır mı burası? Çok yaratacak gibi durmuyor açıkçası. Şurası var, koridor, şehrin içi. Evet bak buraya bir tane moloz lazımdı gerçekten. Burada taret oynayamıyorduk. Yalnızca gövdesi zırhlı tanklar burada şu konumdayken iş yapmaya çalışıyordu. Şimdi taret zırhı da olan tanklar şuraya girip burada işler yapabilecekler. Güzel olmuş, ben bu değişikliği beğendim açıkçası. Sonra Hayalet Şehir'e gelmişiz. Hayalet Şehir'de de bir değişiklik var. Cap'in ortada olduğu pozisyonda Cap önceden şu açık bölgedeydi. Burayı tutmak zorundaydık. Şimdi bunu şehrin içine doğru çekmişler. Şehir içine doğru almışlar. Bir tık daha gene şehir dışında kalan kısımları var. Ama genellik %90'ı şehrin içine alınmış. Bu birazcık çarşıyı karıştırır. Benim Mia da odayı karıştırıyor. Takır tukur bir şeyleri devirecek şimdi. Bunun dışında Redshire ve Bozkırlar haritasına da taarruz kipi gelmiş. Saldırı savunma modu gelmiş. Redshire'da o ortadaki iki tepeciğin arası savunulacak bölge. Doğacak takım kalenin yanında doğacak. Saldıracak olan takım da gene şu 1 ve 2 noktasından doğacaklar. Bozkırlar haritasında da haritanın güney batı bölgesi savunan bölge, kuzeydoğu bölgesi de saldıran bölge olmuş. Burası birazcık zor olur. Genelde şu aşağıdan gelemeyeceğiz. Burayı buradan böyle saldırmak çok zor olacak. Nasıl gelecek insanlar? Sağ kanattan gelip şu iç yolu kullanarak şuradan fışkıracaklar. Ve şuradan şöyle gelip yandan yandan zorlayacaklar. Buradaki ekip de burayı savunmaya çalışacak.
Bozkırlar birazcık enteresan maçlar çıkartabilir. Redshire her zamanki Redshire gibi olacak ya. Çok değişen bir şey olmayacak. Zaten normalde de cap ortadayken buradaydı cap. Çok değişen bir maç döngüsü olur mu bilemiyorum. Göreceğiz. Bu şekilde harita değişiklikleri. Haritalar enteresan. Gelelim savaş kartına. Savaş kartında neler var? Bunun bir videosu var galiba. Aynen, savaş kartı sezon 7. Bayağı bir şeyler var. Esneklikler gelmiş. Puanlar bunlar anlatıyor gene. Kademeli stiller geliyor. Yeni kahramanlarımız bunlar. Kayra donanımlar. Bilmem neler. Falanlar filanlar. Inter Milanlar. Burayı hiç bilmiyorum. Kobra neymiş lan? Savaş kartıyla alınabilen ödüller. Heh. Yeni ödül tankları. Kobra var. Ve Lorraine 50T diye iki alet var. Bunlar yeni alınabilecekler. Bunlar henüz geliştirme aşamasında olan tank. Lorraine herhalde hazır şu anda. Kunze Panzer zaten vardı. Beğenmiştik bu aleti. K91 pıtı pıtı ben çok şey yapmamıştım, beğenmemiştim. Sharfutur 777 ve Faz 1. Bunlar güzel aletler. Cobra ve Lorraine'i de en yakın sürede inceleyeceğiz. Benim karbüratör hesabıma bunlar işlendiğinde bu tankları orada inceleyip sizlere detaylarını paylaşırız. Cobra 24 jeton, Lorraine'de 18 jeton karşılığında verilecek. Diğer tanklar 9999, Kunze 12 jeton karşılığında alınabilecek. Diğer şeyler de aşağıda gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bunun videosu var. Şu videosunu da bir izleyelim. Bakalım neymiş, ne değilmiş. Görelim hep beraber. Let's go.
You know, I like you, of course, but I have a feeling our operation will drag on for several months.
And he's grunting again.
Willard, the task is simple and clear. Find and destroy the enemy. Focus up.
Hamill, have any of us three ever had a simple and clear operation?
Life is not complex. We are complex. And particularly you.
That's very interesting, Fredrickson. Maybe you also have a quote ready about the difficulty of choice?
Abi
There's a new and important
bu şirket film yapsın ya. Oyun yapmasın. Vallahi bak film konusunda çok daha başarılılar. Diyorum ve devam ediyorum.
Battle Pass Season 7 feature prepared for you. As before, it's divided into chapters. But now you can decide for yourself which one you want to complete. Select a chapter and start completing it. You can change your choice whenever you like. Just pause the chapter and save your progress, and then start another chapter. You must always select a chapter manually, even after you've completed a chapter and want to start another. Each chapter is matched with one of three progressive 3D styles. Reiter for the Leopard 1, Freight Train for the T110E4, and Tratonde for the Kranvagn. As you progress through chapters, the look of the vehicles will change, and they will become more and more brutal.
Öf.
At the end of the season, you'll be able to purchase the remaining style levels. For completing each chapter, you'll receive a unique crew member, Commanders Willard, Fredrickson, and Hamill. They come already trained with the Brothers in Arms perk and have enough experience to train two more skills or perks.
Güzel.
Additionally, you can select a nation, specialization, and vehicle for each commander. In addition to the three main chapters, a temporary fourth chapter will appear near the end of the season. More details coming soon.
Hadi bakalım.
Oh, it's so boring.
Are you sure we're going in the right direction?
Is it too stuffy in the tank, Willard?
Keep your focus. If we're right, we'll meet the enemy soon.
Some sort of movement on the left, I think.
What do you see? Report.
I see enemy at 2 o'clock. Finally!
Willard, stand down.
Willard gaza geldi. Koskoca E4 oğlum.
It's okay.
I've got it under control. I see three tanks.
They can't penetrate me.
Hold your position. We'll flank them on the right.
Okay, it seems they can penetrate me. You might want to hurry.
Hı.
Willard!
Dur, çarşı karıştı bir dakika.
Fredrickson, we've got contact.
What the?
What the?
You need to earn points to complete Battle Pass.
Tamam.
You can get them in random or ranked battles in frontline clashes or by completing daily missions.
Olumlu.
Any vehicles from Tier 6 through Tier 10 are suitable for random battles. Playing in the core vehicles of the season will bring you even more points. The important change this season is the option of accumulating points. Even if you don't select a chapter, your points are accumulated and you'll be able to invest them in the progression after you've selected a chapter. But you must do so before the end of the season. Otherwise, all the points you've earned will disappear. The option of pausing a chapter unlocks new opportunities. For example, you can collect rewards for the first 10 stages of one chapter and then switch to another chapter, as you like. Among base rewards are styles, credits, personal reserves, directives, universal fragments, crew books, Days of World of Tanks, premium account, and bonds. With the improved pass, you can get even more rewards, such as garage slots, decals, personal training manuals, and national fragments for any nation. Plus, grab standard equipment and bounty equipment of your choice, including the new Bounty Turbocharger. Per your requests, the reward selection was significantly updated. It's much clearer, more convenient, and quite practical.
Çok şükür be.
The most important thing in both base and improved rewards are tokens. Now you can earn even more of them. The base reward progression now has 3 additional tokens. During the season, you can obtain one piece of bounty equipment of your choice for them, or you can save them for something more valuable.
Güzel.
But remember, you'll start receiving all stage rewards only after you've selected a chapter.
Yani.
On the right.
Roger.
Quick, we need to take the position. Don't reload. Wait for my signal.
Affirmative. Willard, how's it going?
Fredrickson, now!
Bam.
Damn! Ammo rack!
Battle Pass tokens can be saved up and spent during 2022. You will be able to exchange them for in-game items or rare vehicles. The price of some of them has changed. And what's most enjoyable is two newcomers joined the already familiar vehicles in Season 7. The Cobra, a Tier 9 British medium tank with a 4-shell autoloader and trademark Hesh shells. And the Lorraine 50T, a Tier 9 French heavy tank with an accurate and penetrating gun and impressive dynamics for a heavy tank. Additionally, after completing all three chapters, you will gain access to a reward showcase. Here you'll be able to spend the points you accumulated during the three chapters on crew members and styles from the previous Battle Pass seasons. If you already have the commanders and styles, you can choose to spend the points on bonds instead. You can accumulate points during the season even after completing all three chapters.
Güzel.
Most importantly, don't forget to spend them before the season ends. Otherwise, they'll just disappear.
Willard, if you can hear,
Some help would be nice.
too many of them!
Fredrickson, it's been an honor for me.
Did you forget someone?
Willard!
Yep, sorry. Radio took some doing.
Never thought I'd say this, but I'm glad to see you.
Well, it seems like you might be getting to like me.
No time for courtesy. They're coming again.
Time to have fun.
Battle Pass Season 7 will take place from March 1st through May 30th. Participate, earn points, receive rewards, and exchange tokens for unique vehicles. Good luck, Commanders.
Eyvallah. Gene yapmışlar güzel video, güzel güzel videolar. Yani durum bu. 9 artı 9 12 artı 9'a dönüşmüş. Gayet güzel. Fena değil gibi bu sezonunki. 1.16 ile beraber göreceğiz bakalım savaş kartı konuları. Sıralama savaşlara belki bu sene artık girebilirim bir ara. Mia çekil kızım. Çekil, çek götünü.
Hayırlısı. Değişiklik listesi. Haritalara baktık, ona baktık, ona baktık. Savaş kartı değişiklikleri. T44 yüzde bir şeyler değişmiş. Bu ne? Bilmem ne bilmem ne, süper testi bilmem neler eklenmiş. Mia. Mia. Güzel. Bazı değişiklikler de var. Bilinen problemleri de çözmüşler. Gelince göreceğiz bakalım. Gelince.